Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, tutuklu avukat TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ı Silivri'deki Marmara Cezaevinde ziyaret etti. Ziyaretinin ardından açıklamalarda bulunan Kılıçdaroğlu, Atalay'ın hukuksuz bir şekilde hapiste tutulduğunu vurguladı.
Cumhuriyeti ve demokrasiyi savunacağımızı, her koşulda savunacağımızı, buraya gelişimizin temel nedeninin de milletin iradesine sahip çıkmak olduğunu, demokrasiye sahip çıkmak olduğunu kendilerine aktardık.
11 yargıç tarafından seçime katılma hakkının olduğu onaylanan Atalay'ın hükümlü değil tutuklu olduğunun altını çizen Kılıçdaroğlu şu ifadeleri kullandı.
Hiç kimse bir milletvekilini, milletin oylarıyla seçilmiş bir milletvekilini, hüküm giymemiş bir milletvekilini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini dışlayarak cezaevinde tutamaz.
Açıklamasının devamında Meclis Başkanı'na çağrıda bulunan Kılıçdaroğlu şunları kaydetti.
Benim Sayın Başkan'dan beklediğim şudur. Bu konuda, benzer bir konuda Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar var. O kararı alacak. Hukuk müşavirliğinden alacak. Üstüne bir dilekçe yazacak. Bu Anayasa Mahkemesi kararının gereğinin süratle yerine getirilmesi için Adalet Bakanlığı'na bir yazı yazacak. Yani ben yerimde oturayım. Milletvekili içeride tutuklu. Milletin oylarıyla seçilen milletvekili içeride tutuklu ama efendim ben de buraya gelmesini istiyorum. Ne demek istiyorum? Oraya gelmek zorunda ve bunun için mücadele edecek kişi bir numaralı aktörün de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olması gerekiyor.
En çok desteği medyadan beklediğini ifade eden ve kimsenin düşüncelerinden dolayı hapse atılamayacağını dile getiren Kılıçdaroğlu açıklamasını şu sözlerle tamamladı.
Avukatlar içeride, seçilen milletvekili içeride, efendim hukukçular var içeride, pek çok insan içeride, gazeteciler içeride. Yeter ya, yeter artık ya. Bu milletin biraz da yüzü gülsün. Bu millet biraz da evet bu ülkeye demokrasi geliyor diye biraz neşelensin ya. Herkeste bir karamsarlık atmosferi var. Buraya gelişimin nedenlerinden birisi de hiç kimsenin karamsarlığa kapılma hakkı da yoktur, hukuku da yoktur.